Serkan, sen şu an ciddiysen, eğer gerçekten ciddiysen ben şu an gidiyorum. Bir daha da yüzümü göremezsin.
Git.
Gülüşlerim donup kaldı yüzümde. Gözyaşlarım buz bağladı gözümde.
Günü gelir, sen de benden çekip gidersen.
Ne yapıyorsun, yaralısın ya.
Yeliz. Beni eve bırakır mısın?
Hiçbir şey gözyaşlarına değmez. Hiç kimse seni ağlatamaz.
Gəl ey gözlərim nur yarım nigarım, üzüm gülməyir sənsiz ey gülzarım.
Kızım sen?
Sence ben şu anda yaşıyor muyum? Nefes almak yaşamak değil.
Hepimizin hayatında kimselere anlatamadığımız şeyler vardır. Onları öyle gerilere kaldırıp saklarız ki kendimiz bile unuturuz. Ama bazen o unuttuk sandıklarımız bir anda hatırlatır kendini bize.
Hala tükenmiyorsunuz niye?
Biz birbirimizi öyle seviyoruz ki. Senin anlayamayacağın şekilde.
Hatice bir an bitir bu işkenceyi.
Nihan! Bana son bir kez güzel bir şey söyle.
Seni çok seviyorum. Seni son nefesime kadar seveceğim.
Gəl ey gözlərim nur yarım nigarım, üzüm gülməyir sənsiz ey gülzarım.
O kadar çok şeyi hatırlıyor ki insan. Babam keşke şimdi hayatta olsaydı ve keşke beni yine azarlasaydı. Bunların değerini iyi bilin çocuklar. Zamanı geliyor, İnsan babasının azarını bile özlüyor oluyor.
Eda, yüzük sende kalsın. Biz zaten verdiğimiz yüzüğü geri almayız.
Biz de nefret ettiğimiz adamın yüzüğünü takmayız.
İçimde biten gonca
Benim adım aşık. Öyle de kalmaya devam edecek. Ben size dedim uzaktan sevmek iyidir diye. Seviyorsan git konuşma. Öyle uzaktan sev aga. Benim de hayat felsefem bu.
Şimdi ben çıkıp hayallerimi anlatırsam kaç vereceksin hoca?
100.
100. Vay be. Afilliymiş ha. Edebiyattan 100 alacağım. Rüyamda görsem inanmam.
Bu kadar büyütme canım. Hayalini anlatıp 100 alacaksın. Hepsi bu.
Kusura bakma hoca. Benim hayallerim o kadar ucuz değil.
Anladım Fatma. Anlamaz mıyım? Ben bir de neyi anladım biliyor musun?
Ben seni sevdiğim kadar bir duvarı sevseydim şimdiye çiçek açardı. Sen bir yaprak bile vermedin.
Ben çocuktum, geçti bitti bitti desene bana bitti.
Geçmedi! Geçmiyor! Ya ben ne kadar söyledim bunu kendime, sen biliyor musun? Biliyor musun? Ben her gece dua ediyorum ama Allah bana bu kalbimden diye ama olmuyor. Olmuyor abi.
Abi senin o. Abi.
Değil, değil. O benim sevdiğim adam. İçimde yeşeren umuda engel olamıyorum. Çok utanıyorum. Abi çok utanıyorum. Ben Kafkas'ı çok seviyorum.
Bir kadını uğrunda ölecek kadar çok sevdim. O beni sevmiyor.
Hatalar yapıyor, yanlışlar yapıyor. Kendini kaybedebiliyor. Oluyor bunlar. Ama günün sonunda en önemli olan şey sensin. Kendin.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı.
Gülüyorum, mutlu sanıyorsunuz. Altında ne yaralarım, ne yıkımlarım olduğundan haberiniz bile yok. Ben kalbe aldım darbeyi, siz çok yanlış yerde arıyorsunuz.
Teşekkür ederim Damla.
Neden?
Beni bir hayale, güzel bir ihtimale inandırdığın için.
Özür dile.
Hangisi için?
Ne?
Yoksa bu saate kadar bir kez bile aramadığın için mi?
Aşk acısı çekmeyen yürek ya deliye aittir ya ölüye demiş Mevlana. Elbet bu günler geçecek evlat.
Ya geçmezse baba? Nasıl dayanacağım?
Dayanırsın be evlat, dayanırsın. İnsan nelere dayanıyor bir bilsen. Sana unutursun demiyorum. Unutmak zor. Ama alışırsın. Elbet alışırsın. Zaman insana alışmayı öğretir de unutmayı asla.
Sevdim seni sevmiyorsun, aşka kıymet vermiyorsun, vefa nedir bilmiyorsun.
Gitmiyor, durduramıyorum. Elimi durduramıyorum, sana gidiyor. İçimi durduramıyorum, sana gidiyor. Seni sevmeyi durduramıyorum.
En çok da neyini seviyordum biliyor musun? Gülünce kısılan gözlerini. Sen onları aldın benden.
Beni Bebek Parkı'na çağırıp polise teslim etmeyi düşündün ya. O an hiç kızmadım sana. O an orada yakalansaydım bile kızmazdım, emin ol. Özgürlüğümü sana hediye edecek kadar sevmişim seni. Ama acılarımı başkasına anlatman. Sana sır diye söylediğim her şeyi nasıl başkasına anlatırsın Nilüfer? Beni sattın. Farkında mısın?
Gözünüz sürekli onu ararsa, bütün deliliklerine rağmen hala vazgeçememişsiniz. Ve her haliyle sizi büyülüyorsa, galiba aşk.
Önce yaralarınla ilgilenelim.
Hangisiyle?
Belki de zamansız açtım içim.
Akan gözyaşım gerçektir dostlar. Unutamıyorum.
Uykusuz geceler.
Bir kadından şimdiye kadar aldığın en güzel iltifat.
Anladım ki.